Evet, polikistik over sendromu nedir? Bence önce bununla başlamak gerekir. Çünkü çok fazla polikistik over sendromu ile ilgili çok fazla spekülatif bilgi var. Yani bilgi kirliliği de var aslında. Çünkü poli, Latince'de önce poli ne demektir onu söyleyeyim. Poli çok demektir. Kist de çok kist. Polikistik over yani çok kistleri olan over demektir. Ama kist dendiği zaman genelde böyle hastalık gibi bir yumurtalığın bir hastalığı gibi algılanıyor. Ama polikistik over sendromu adı üzerinde bir sendrom. Öncelikle tıp bilgisine girecek ama sendromla hastalık farkını anlatmak istiyorum. Sendrom bütün organ sistemlerini etkileyen, yani bütün derken birçok organ sistemini etkileyen semptomlar topluluğudur. Yani nasıl söyleyeyim, mesela hastalık dediğimiz zaman bir organı veya bir organ sistemini ilgilendirir. Mesela mide ülseri mideyi ilgilendirir, işte sindirim sistemini ilgilendirir. Ama bir sendrom dediğimiz zaman mesela Sjögren sendromu, işte tıbbi sendromlar var. Polikistik over sendromu dediğimiz zamansa işte üreme sisteminden sindirim sistemine kadar cilt, karaciğer, saç, bir sürü organ sistemlerini etkileyen bir semptomlar bütünüdür. Dolayısıyla sadece yumurtalıklara bakarak bir kadın doğum uzmanı veya herhangi başka bir branştaki doktorun sen de yani bir ultrason raporuna bakarak veya kendisi ultrason yaparak sen de polikistik over sendromu var dediği zaman zaten hasta yıkılıyor. Çünkü internete girip baktığında ya da bir yerde okuduğunda polikistik over sendromu eşittir işte kilo, tüylenme, kısırlık, işte benim çocuğum olmayacak, benim ileride evlendiğimde bebeğim olmaz diye bir kodlama yapmaya başlıyor. İşte ben bir hastayım diye de bir kodlama yapıyor. Halbuki polikistik over sendromu birçok semptomlar bütünüdür. Bunlardan sadece birine bakarak biraz ya sadece kilo, mesela sadece kilolu diye de sende polikistik over sendromu var diyemeyiz. Sadece tüylenmesi var diye sende polikistik over sendromu var diyemeyiz. Sadece adet düzensizliği var diye diyemeyiz veya sadece ultrasonda kist gördük diye polikistik over sendromundan bahsedemeyiz. Dolayısıyla polikistik over sendromu aslında günümüzde çok yaygın çünkü diğer adı da metabolik sendrom. Metabolik sendrom dediğimizde de metabolizma ile ilgili, yani hormonal sistemlerde olan komple bir düzensizliği işaret eder. Tiroid, bunda baş tiroid sorunları, hipotiroid özellikle, Hashimoto yine çok sık görülür metabolik sendromlarda. İnsülin direnci görülür, yani halk arasında gizli şeker diyebilen insülin direnci. Ve polikistik overde zaten ben sac ayağı gibi bunları benzetirim.
Ailede biri varsa mesela annesinde tiroid hastalığı var, Hashimoto veya hipotiroidi. İşte kızında polikistik over olabilir. Veya annede diyabet var, kızında Hashimoto olabilir veya atıyorum annede diyabet var, kızında polikistik over olabilir. Ya da annede polikistik over var, kızında insülin direnci olabilir gibi gibi. Yani genetik denen şeyler zaten bunlar. Polikistik over sendromunun 5 tane ana bulgusu var. Birincisi obezite, genelde tam bir sendromdan bahsedeceğim. Özellikle santral obezite dediğimiz gövdesel şişmanlık. İkincisi hirsutismus dediğimiz erkek tipi kıllanma. Yine bu da çok tüylü olmakla da karıştırılıyor. Çok tüylü olmakla hirsutismus aynı şey değil. Kadınlarda olmaması gereken yerlerde işte çene, boyun, göğüs, karın gibi bölgelerde sert ve uzun kılların olması hirsutismus. Üçüncüsü adet düzensizliği. Dördüncüsü infertilite. Beşincisi ultrasonda işte polikistik yapı dediğimiz küçük kistlerin görülmesi. 7-8 milimlik overde çok sayıda kistin görülmesi. Yine bunlar da yine patolojik kistler değil, bunlar çatlamamış, olgunlaşmamış yumurtalar aslında. Dolayısıyla illeki her kist gördüğümüzde polikistik over demeyeceğiz veya her polikistik overin çocuğu olmuyor diye de bir şey bir kodlama yapmayacağız. Polikistik over sendromunda %60 spontan gebelik zaten görülür. %40'ında da yumurtlama tedavileriyle, yani basit tedavilerle kolay bir şekilde bebek sahibi olabilirler. Ama burada önemli olan sendromu kontrol altına almadan bir gebelik oluşturulursa gebelik komplikasyonları daha sık görülür. Dolayısıyla sendrom olduğu için işte dediğim gibi diğer sistemleri de etkileyen bir durum olduğu için polikistik over sendromu sadece yumurtalık kistlerini tedavi etmek veya sadece infertilite kısmını çözmek polikistik over sendromunu çözmeyeceği için altta yatan sorunlar gebelikte büyüyerek gidecektir. Ve dolayısıyla işte gebelikte erken doğum, düşük tehlikesi, işte obez bebek doğurma, gebelik diyabeti, gebelik tansiyonu ve buna bağlı yine komplikasyonlar, mesela diyabete bağlı komplikasyonlar, gebelik zehirlenmesine bağlı komplikasyonlar derken uzayarak giden sorunlar olacaktır. Dolayısıyla sendromla hastalık farkını bence burada bu videonun en önemli bence anlaşılması gereken kısmı bu. Her kist polikistik over değildir. Yumurtalıkları ultrasonda polikistik olarak görmek, görüntülemek buzdağının hani bence görünen kısmıdır. Altında çok daha derin sorunların yattığını gösterir aslında. Onlar da araştırılıp eğer işte dediğim gibi endokrinoloji uzmanına gönderilerek bu tür hastalar detaylı bir hormonal değerlendirmeden geçmeli. Ve bütün vücuttaki hormonal denge sağlandıktan sonra, işte o metabolizma dengeye oturtulduktan sonra zaten kistler kendiliğinden yumurtlama da düzene girecektir. Polikistik over sendromu da kontrol altına alınmış olacaktır.